Bunu bilelim, amel-i salih nasıl bir insan, bir insan parasını verip bir şey satın alıyor ise amel-i salih de cennet-i alanın nimetlerinin parasıdır. Onu verirsen Allah da sana cennet verecek. Onu vermezsen bir şey yok. Hatta onun anahtarıdır. Amel-i salih cennetin anahtarıdır. Amel-i salih yaptığımız zaman cennetin kapısına anahtar vuruyorsun, açılıyor senin önüne, cennete girmiş oluyorsun. Böyledir. Allah-u Zülcelal ayet-i kerimede buyuruyor. Üdhulül cennete bima kuntum ta'melun. Cennete girin yaptığınız amelden, amelin karşısında. Yani ameli salih yaptığınızdan dolayı onun karşısında, onun sebebiyetiyle cennet-i alaya girin buyuruyor Allah-u Zülcelal. Ayet-i kerimedir. Üdhulû, dahil olun el cennete, cennete yaptığınız amelin mükafatı için. Amel yapmadan Allahu Zülcelal'den cennet bilmem ne şu bunu istemek gururdur. Amel yapacağız, sonra Allah'tan isteyeceğiz.